İnternet sitenizin bir numaralı hedefi nedir? Eyleme çağrınız hazır mı? Eğer sihirli bir değneğiniz olsaydı ve internet sitesi ziyaretçilerinize internet sitenizde bir şey yaptırabilseydiniz, bu ne olurdu? Buna sizin birincil eyleme çağrınız denir. Sihirli bir değneğiniz olmayabilir ama burada kullanıcıları bu eyleme doğru yönlendirmek için internet sitenizde yapabileceğiniz bazı sihirler var. İçindekiler: Eyleme çağrı nasıl kullanılır? Eyleme çağrı nedir? İnternet sitenizi sonuçları yönlendirecek şekilde tasarlayın. Eyleme çağrınıza giden yolu gösterin. Kelimelerin gücünü kullanın. Eyleme çağrı tuşunuzu açın. İkincil bir eyleme çağrı seçin. Son söz. Eyleme çağrı nasıl kullanılır? Eyleme çağrı nedir? Birincil eyleme çağrınız internet sitenizin bir numaralı hedefidir. Bu birçok şey olabilir. Sizinle bir arama rezervasyonu yapmak, posta listenize kaydolmak, bir hesap açmak ve benzeri. Kullanıcılarınızı bu istenen eyleme nasıl yönlendirebilirsiniz? İşte birkaç işaret. İnternet sitenizi sonuçları yönlendirecek şekilde tasarlayın. Kullanıcıyı belirli bir harekete geçmeye mecbur bırakmak için internet sayfasının tasarım ve içeriğinde ince ayar yapmaya dönüşüm optimizasyonu denir. Zekice bir tasarım ve ikna edici bir kopya aracılığıyla bu istenen eyleme doğru kullanıcılarınızı yönlendirebilirsiniz. Bunların her birine daha derinlemesine bir bakalım. Eyleme çağrınıza giden yolu gösterin. Eyleme çağrınız sitenize dikkat çeken bir biçimde ve kolayca ulaşılabilir olmalıdır. Buna ek olarak tasarımınız insanları doğruca buna yönlendirmelidir. Eyleme çağrınızı vurgulamak için güçlü görsel unsurlar kullanın. Sayfanın altına veya menüye saklamayın. Tasarımınızın merkezinde yüksek sesli ve gururlu olsun. Kelimelerin gücünü kullanın. İnsanları eyleme çağrıya tıklamaları için cesaretlendirecek net bir kopyaya, yani metne de ihtiyacınız olacak. Eyleme çağrınız tıpkı bir büyü gibi kelimelere dökülmelidir. Unutmayın, buna eyleme çağrı denmesinin bir sebebi var. Al ya da satın al gibi net, zorlayıcı bir eylem fiili olmalı ve okuyucuya bu eylemi gerçekleştirerek ne gibi faydalar elde edeceklerini açıklamalıdır. Sıradaki örnekleri göz önünde bulundurun. Bir haber bültenine kaydolun. Çevrim içi bir toplantı planlayın. Bir anket doldurun. Bir ürün satın alın. Ücretli üyelik için kaydolun. Tanıtım yazısını indirin. Telefon numarasını arayın.
Bir teklif formu doldurun. Portföyü görüntüleyin. Ortak bir tema fark ettiniz mi? Eyleme çağrının kullanışlı bir öznesi vardır ve bir fiille biter. İyi bir formül, bunu, bu faydayı elde edeceksiniz şeklindedir. İnternet sitenizin içeriğini eyleme çağrınızla benzer bir biçimde yazdığınızdan emin olun. Örneğin, eğer eğlenceli, ilginç bir biçim kullanıyorsanız bunu eyleme çağrınız boyunca da sürdürün. Bu ziyaretçileriniz için tutarlı, cazip bir deneyim olmalıdır. Eyleme çağrı tuşunuzu açın. Çoğu eyleme çağrı, sayfanıza dikkat çekecek bir şekilde yerleştirebildiğiniz düğmelerde var olmaktadır. Eyleme çağrıyı uzun bir paragrafa saklamayın. Tasarımınızda yüksek sesli ve gururlu yapın. Tamamlayıcı bir renk kullanarak göze çarpmasına yardımcı olmak için çevredeki unsurlarla büyük bir kontrast verin. Başka bir püf nokta, kullanıcılar üzerine geldiğinde rengi değişen bir tuşun olmasıdır. Bunu C S S ile elde edebilirsiniz. İkincil bir eyleme çağrı seçin. Birincil eyleme çağrınız internet sitenizde tek başına olmak zorunda değildir. İkincil bir eyleme çağrı da seçebilirsiniz. Örneğin, eğer internet sitenizin temel amacı insanların hizmetlerinize rezervasyon yapmalarını sağlamak ise, ikincil amacınız onların posta listenize kaydolmasını sağlamak olabilir. İkincil eyleme çağrınızı birincil eyleme çağrınızdan uzakta göze çarpan bir yere yerleştirin. Örneğin, birincil eyleme çağrınız sayfanızın üst bilgisinde olurken, ikincil olan sayfanın görünmeyen kısmında, İngilizcesi de below the fold, olabilir. Son söz. İnternet sitesi için bir numaralı hedefiniz, site için tüm stratejiyi şekillendirmeli ve tanımlamalıdır. Her sayfayı yazarken ve tasarlarken ziyaretçileri hedefinize doğru yönlendirmek için bu sihri nasıl gerçekleştirebilirsiniz düşünün. Unutmayın, basit tasarımlar ve kopya etkisi uzun sürer. Ziyaretçilerinizin kafasını karıştırmak istemezsiniz. Yardıma mı ihtiyacınız var? Ziyaretçilerinizi istediğiniz hedefe yönlendirmek için internet sitenizi tasarlamada uzman yardım için bizle, yani Butik Internet Limited Şirketi ile iletişime geçin. İnternet sitenizi dönüşüm için optimize etme konusunda yardım ve hizmet için buradayız. Ayrıca TurboPak hızlandırma hizmetimiz ile web site kullanıcı deneyimi performansınızı artırıyoruz. Web sitesi hızı ve performansı ile ilgili diğer yazılarımızdan örnekler burada. Neden WordPress web sitenizi hızlandırmanız gerekiyor? Temel web hayati verileri ve S E O, siteniz için ipuçları. Her internet sitesinin ihtiyaç duyduğu ilk on şey. Temeller. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.